Selam arkadaşlar, İnternet Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün YouTube videolarımızı yüklerken kullanmış olduğumuz hashtaglerde üst sıralara çıkmak için Google AdWords reklamı vereceğiz arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Kanalım yeni bir kanal olduğu için desteğe ihtiyacım var. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Önce YouTube içerik stüdyomuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra hangi videoya reklam vereceksek önce bağlantıyı alıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan içine girelim. Bir yandan da AdWords hesabımıza giriş yapıyoruz ve yeni kampanya diyoruz. Yeni kampanya dedikten sonra ürün ve markayı dikkate alma diyoruz. Dikkate alma dedikten sonra kararları etkileyin deyip devam diyoruz arkadaşlar. Önce unutmadan kopyalamış olduğumuz bağlantıyı alıp Video Discovery reklamı işaretliyoruz. İşaretledikten sonra sırayla gidelim arkadaşlar. 1 dedim ben buraya, kampanya adı. Çok önemli değil. Burası maksimum GBM olarak kalıyor. Şimdi burada dilerseniz toplam kampanyayı seçip mesela 50 liralık kampanya deyip buraya bitiş tarihi yazarsınız. Şöyle göstereyim size. Günlük 7.14 TL harcar. Dilerseniz ben günlük yapmak istiyorum ve bitiş tarihi olsun istemiyorum deyip buraya 10 TL yazıp devam edebilirsiniz. Şimdi aşağı doğru sırayla gelelim. Burada Türkiye dedim. Hedef kitle Türkiye. Hani başka ülkelerde yayınlanmasını istemiyorum ben bu reklamımın. Ve Türkçe olmasını istiyorum. Standart envanter kalıyor. Hariç tutulan etiketleri tıklıyoruz. Buradan canlı yayınları ben istemiyorum arkadaşlar. Tik attım oraya. Aşağı doğru geliyoruz. Buraya da 1 dedim. Önemli değil. Reklam grubu adı. Demografi kısmında ben bunların hepsinin seçili olmasını istiyorum. Bu reklam için geçerli olmak üzere. Aşağı doğru geliyoruz. Hedef kitleler, herhangi bir kitle. Buraları da boş bırakıyoruz arkadaşlar. Bizim buradaki amacımız YouTube'da kullanmış olduğumuz hashtaglerde üst sıralara çıkmak arkadaşlar. Yani bakın şunların mavi yanması için vereceğimiz bir reklam. Aşağı geldik. Bu şekilde dedik. Anahtar kelime bizim için önemli olan yer burası. Hemen videomuzun içine geliyoruz. Burada kullanmış olduğumuz hashtagleri kopyalıyoruz. Yan tarafa gelip yapıştır dedik arkadaşlar. Şimdi buradan sırayla aşağı doğru getiriyoruz. Bu şekilde sırayla aşağı doğru geliyoruz arkadaşlar.
Şimdi ben gördüğünüz gibi YouTube videomda kullanmış olduğum etiketleri anahtar kelime olarak AdWords hesabımda giriş yaptım. Buradaki amaç bu kelimeleri insanlar tıkladığı zaman benim videomu birinci sırada görmesi. Ben burada aşağıda vermiş olduğum 0.01 bunu yaptığım zaman belki ilk etapta göstermeyebilir arkadaşlar. Gösterim az olabilir. Bu bölümü birazcık daha yükseltip gösterimi yükseltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sağ tarafa geldim. Görüntülenme toplam 1500 ile 4600 arasında olacak deniyor. Gösterim 12.000 ile 44.000 arası. Ortalama GBM 0.01 ila 0.02 arasında. Bütçe harcaması %95 ila %100 arasında değişecek. Tekil erişim 9700 ile 44.000 arasında gözüküyor şu anda. Aşağıya başlığımızı şuradan kopyalayalım. Şu şekilde yazsam yeter. Bunların hepsi bir anahtar kelimedir arkadaşlar. Şuraya kopyaladım. Aşağı geldim. Buraya da bir dedim. Şimdi tekrardan söyleyeyim. Yapmış olduğum işlem YouTube'da kullanmış olduğumuz etiketlerde üst sıralara çıkmak için yapılan işlemdir arkadaşlar. Onu hedef alarak yapmış olduğumuz AdWords reklamıdır. Bu şekilde yaptıktan sonra ne olacak? Burada yazılan kelimeleri YouTube'da arattıklarında bizim videolarımıza ulaşmaları için vermiş olduğumuz bir reklamdır arkadaşlar. Ne olacak? Bunları tıkladıkları zaman benim bu etiketlerim mavi yanmaya başlayacak arkadaşlar. Ben bu etiketlerimi ilk yüklediğim zaman çoğu maviydi. Yavaş yavaş tabi zaman geçtikçe, tıklanmalar azaldıkça bu maviler kayboluyor. Az bir mavi kalıyor. Şimdi aşağıya geliyoruz. Kampanya oluştur dedik arkadaşlar. Kampanyaya devam edin diyoruz. Gördüğünüz gibi kampanyam oluştu. Şurayı tıklıyoruz. Şu anda benim reklamım inceleniyor. İnceleme tamamlandıktan sonra onaylanacak arkadaşlar. Onaylandıktan sonra benim reklamım gösterime girecek. Gösterime girdikten sonra reklamım yayınlandıkça benim videolarım üst sıralara çıkacak. Benim bu video ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomu yararlı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.